Oh, oh. İşte bu görüntüye bayılıyorum. Herkese merhaba. Bak ejderim yiyor. Fındıkım yiyor. Dumo yiyor. Azap yiyor. Ondan sonra Yıldız yiyor. Arkadaşlar köpeklerime yemek getirdim. Bayılıyorum. Böyle getirdiğim zaman hepsi çöküyor yemeğe. Her biri bir yerde yiyor. Bakın. Bu kadar köpeği düşünün. Her birini yediriyorum. Gel bakayım. Ateş. Ateş. Gel. Gel. Bakın. Görüyor musunuz? İşte köpek eğitmek, aynı zamanda beslemek budur. Bakın bu kadar köpek hepsi aynı yerde yiyor. Tabii buna getirmek biraz vakit aldı. Kızarak, bağırarak, eğiterek. Bakın görüyor musunuz? O orada yiyor, o orada yiyor, orada yiyor. Hepsi bir yerde yiyor. Evet. İşte budur. Paşam burada yiyor. Paşa'ya bol verdim. Bu arada burayı süpürdüm. Şuraya attım, onları alacağım. Yavrular yiyor. Küçük paça yiyor. Kasap yiyor. Azat biraz dengesizlik yapıyor. Ama hepsine fazla fazla vereceğim. Mesela bugün 4 kova aldım arkadaşlar. 2 kovayı buraya, 2 kovayı da yukarıya. Ya muhtemelen yarın bir daha gideceğim. Öyle görünüyor. Bakın yediklerini göstereyim size. Kolay değil. Ya bir de bunun yolu var. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Aferin benim kızıma, bir dakika göstereyim. Bak bak ne yiyor bak. Bak ne yiyor, görüyor musunuz? Al bakayım benim fındık. Hadi ye bakalım onu. Koca bir parça verdim. Oo doydu bak, yiyemiyor. Böcük. Böcüküm yedi. Ya buraya gelirken var ya o kadar heyecanlanıyorum ki çünkü acıkıyorlar, beni bekliyorlar. Paşam yedin mi? Babasının kopyası. Bakayım orada. Yedin mi? Tamam. Azat dur. Sakin sakin. Azat dur. Tamam. Ya böyle şeyler olabiliyor. Abi Azat bu aralar çok kalınlaştı arkadaşlar. Alacak. Azat bu ara gerçekten çok kalınlaştı. Azat'ın kemeri çok iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Pitonu bile devirebiliyordu. Ha bu arada şunu söylemek istiyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Geçen gün buraya gelen arkadaşın az çok nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu, ne modda olduğunu herkes gördüler. 1800'den fazla yorum geldi. Yorumların %99'u o arkadaşın nasıl bir kişilikte olduğunu, nasıl bir karakterde olduğunu az çok gördüler. Ben kendime kızdım. Bir daha böyle insanlarla bir araya gelmeyeceğim.
Ayrıyeten bakın saldırılar devam ediyor. Ben onlara da cevap vermeyeceğim. Sadece bugün bu videoda bunları konuşacağım ve bu konuyu tamamen kapatacağım arkadaşlar. Artık istediği kadar ağlasın, istediği kadar zırlasın, istediği kadar arkamızdan karaktersizlikler yapsın. Zaten gördünüz az çok değil mi? Mesela ilk videoda dahi ben oraya mesela uzun zamandır bize böyle meydan okumalar. Bunlar prim peşinde. Meydan okumalar. Gel, gel tamam gel, gel, gel. Gel. Ya Azat, Azat, Azat dur, dur. Arkadaşlar bunlar tamamen şöyle söyleyeyim, samimi söylüyorum. Kişilik, şeref, onur yok. Tamamen nasıl para kazanabiliriz? Nasıl işte Uğur Çağlar'a saldırıp bir şeyler yapabiliriz derdindeler. Sizden ricam karşınıza çıktığı zaman hemen orada ana sayfada 3 noktaya tıklıyorsunuz. Kanalı önerme diyorsunuz. Bir daha o video karşınıza çıkmıyor. Şimdi hani her köpeğe dalıyor. Bana şey diyordu. Açarsak kesin kavga çıkar. Sorumluluk kabul ediyor musun? Bir de saçma bir tarafı var. Dedim tamam kabul ediyorum. O delikanlılık da bende olsun. Açtık. Geldi Azat'ı kokladı. E kardeşim karşında Azat var, Azat. Öyle sokak köpeklerini boğmaya benzemez bu iş. Geldi Azat'ı kokladı. Hop Erzincan'a doğru gitmeye başladı. Orada büyük rezil oldu yani. Büyük rezil oldu. E bugün arkamızdan ağlıyor. Sizden ricam prim vermeyin. Arkadaşlar. Azat'ın yaptığı huylar budur. Keşke orada hani diyor ya ısrar etseydi. Vallahi keşke o ısrar etseydi. Vallahi köpek sahibinden daha karakterli çıktı. Ben Boyka'yı çok seviyorum. Boyka ya sonuçta bir can. Bir adamın eline geçmiş. Bunu sanki böyle para kazanma uğruna harcayan bir adam. Arkadaşlar yani o köpek sevgisi mevgisi falan filan bunlar yok yani, öyle söyleyeyim. Bak Azat Do'yu tekrardan söylüyorum. Bak arkadaşlar size yemin ederim ki o köpek Azat'ın klasmanı değil. 2 dakikada eğer onu köpeklikten çıkarmazsa ben bu işi bırakacağım. Yani Azatto senden özür dilerim. Affedersin böyle dandik şeyleri senin karşına çıkarıp da seninle şey yapıyoruz. Şimdi o gün de söyledim. Ben buraya çağırdım. Oraya gelmiş bir ton dümen. Arabadan indirdik. Arabaya binmiyor. Ya bırak kardeşim, sen kimi kandırıyorsun? Senin karşında ben varım ben. Sen kimi kandırıyorsun? İşte oraya gel. Tamam dedim. Bindim oraya götürdüm. Orada çektik. Ya ben senin mekanına götürdüm. Sen buraya gelirken bir ton kıvırdın.
Arkadaşlar sizden ricam, bu arkadaşı beni seven herkese söylüyorum. Karşınıza çıktığı zaman bir yorum atın. Ondan sonra bunu kanalını önermediğin takipten çıkın. Bu adam benim üzerimden prim yaptı. Tamam mı? Şu ana kadar %75 başarısı varsa benim sayemde oldu. Açık söyleyeyim. Arkadan bir ton yalanlar, şeyler. Ya kardeşim bak şöyle söylüyorum. Bak yemin ediyorum. Ya senin karşısında Azat var, Azat. Senin karşında Azap soyu var. Biz zamanında Azap'ı götürdük onun mekanına. Bağladı. Ya bir de tutturmuş ben bağlayacağım sen serbest bırak. Senin köpeğin ya korkak bir köpek olduğu için bağdayken zaten abi bak bu savunma mekanizmasıdır. Bağdayken havlar. Ben baba Azap'ı götürdüm karşısına biliyorsunuz. Baba Azap'ı götürdüm ya. Abi herkese dalan Boyka dişi köpek gibi Azap'a kuyruk salladı. Niye? Belki sen ben tanıyamıyorsun ama o onu tanıyor. Köpek köpeği tanır. Biz zamanında götürdük. Ta işte acısı oradan başlamış. Ağlamaya devam ediyor arkadaşlar. Sizden ricam gidin kanalını engelleyin. Çıkın takipten. Birçok takipçiyi benim sayemde yaptı. Bak ben buraya gene insanlık yaptım. Bak o kadar mertçe davrandım. O kadar merhametli davrandım. Getirdim. Abi yok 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 yok. Olmaz. Bu adamdan bir şey olmaz. Elinden gelse bir kaşık suda boğar. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben kendime bazı şeyleri kanıtlamışım. Bu adamın derdi var. Kıskanç. Çekemiyor. Acısı var. Bundan yapıyor işte. Şimdi bir ay ağlar. Gene bir video mu çekmiş, ne yapmış? Azat kötülüyor. Bol bol yorum siliyor. Bol bol yorum siliyor. Bizden gidenleri bol bol engelliyor. İşine gelmediği zaman yorumları kapatıyor. E niye? Ya bu insanlar halk halk. İnsanlar geliyor sana orada <laughs> senin hak ettiğin cevabı veriyorlar. Yapma. Yapma ya, sen ne biçim bir insanmışsın ya. Sen ne bir tuhaf bir adammışsın ya. Ya biz sana niye iyi niye? Annem ne diyor biliyor musun? Ya Uğur yardımcı olmaya çalışıyor. Anneme dedim ki en son bırak dedim şunu ya. Bunun neyine yardımcı olacaksın? Adam elinden gelse bir kaşık suda beni boğacak. İçindeki nefret, kin, öfkeyi görmüyor musun dedim anne. Bunun neyine yardımcı olacaksın? Ya sen Azat'la Boyka'yı nasıl kıyaslarsın ya? Vallahi billahi yemin ediyorum bak Allah çarpsın diyorum bak Boyka Azat'la Boyka şurada kendi kendilerine dağda diyelim Azat benim köpeğim, Boyka da onun köpeği. Abi Boyka'yı köpeklikten çıkarmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. 2 dakika sürer.
Boyka alışmış ağzında diş olmayan gariban vitaminsiz hayvanları boğmaya. Eline alıyorsun, onu boğdur, bunu boğdur. Boyka bir numara. Ulan Boyka nereye bir numara? Azat bir numara mı? Azat da bir numara değil. Azat'tan daha iyileri var. Bugün Türkiye'nin en iyisi arkadaşlar. Ya ondan da iyisi var ya. Bırakın bu işleri. Herkes dünyanın en iyi köpeği benim elimde şeyinde. Bak Azat'a ne diyorum? En iyisi mi bilmiyorum ama Azat çok iyi arkadaşlar. Kolay kolay pes etmez. Ya bir savaşa girerse hakkını da verir, öyle çıkar. Herkes eline bir köpek almış. Benimki çok iyi. Dünyanın en iyisi lan. Nerede iyi? Şuradan buradan bir köpek getirirsin, senin köpeğini madara eder, çıkar gider. Bırakın bu işleri. Herkes bir şov peşinde. Bak ben ne diyorum, Azat dünyanın en iyisi mi? Hayır tabii ki değil. Ama Azat çok iyi abi. Ya Boyka Moyka Azat'la baş edemez. Nereye ya? Bırakın bu işleri. Azat onu eğer 2 dakikalık etmezse ben bu işi bırakırım ya. Ya onu alıp bir altına alıp bir silkelemesi yeter ya. Abi köpek karşısında köpeğe gücü yetmeyeceğini anladığı anda bağırmaya başlar. Bırak beni der. Ölüm korkusu çünkü. Ya böyle soytarlarla, böyle kişiliksiz bir acayip adamlarla uğraşıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz işte. Ben gitmeyecektim. Bir gün gene baktım bana meydan okuyor. Tamam lan dedim, geldim arabaya bindim, Azat'ı götürdüm. İstediği yere bıraktım, götürdüm. O Boyka'yı tuttu. Biliyor çünkü, huyunu biliyor. Boyka'yı tutacak, Boyka havlayacak. Azat duracak. Boyka işte böyle yaptı. Ya ben sana dedim gel buraya dedim. Gelmedin, yemedi. Ta gittin orada bana bir ton dümen yapıyorsun. Ben indirdim. Hatta ben videoda söyledim. Peki dedim giderken nasıl bindireceksin? Yok ben onu koşturacağım, öyle bindireceğim. Ya kardeşim salaksınız. Bari herkes salak zannetmeyin ya. Yani sen diyelim senin zekan bu kadar. Beni o kadar zannetme. Senin karşında ben varım ben. Sizden ricam buna prim vermeyin ya. Bu adam tamamen prim peşinde. Bunun kaybedecek bir şey yok. Bu hani diyor ya köpeği elimden alsa ağlarım ben. Sen nereye ağlayacaksın lan? Sen yarın gider başkasını getirirsin. Nereye ağlıyorsun ya? Bırak bu işleri. Ya 1800 tane yorum geldi. Hepsi sana saymış ya. Ya bunların hepsi mi gerizekalı? Bir tek sen mi akıllısın? <laughs> Ya bırak bu işleri. Getirmişsin. Sen de biliyorsun Azat'ın Boyka'dan daha iyi olduğunu. Lan Boyka'yı ilk getirdiğin gün beni çağırıyorsun abi nasıl? Boyka'ya baktım şöyle dedim güzel.
Bir iki zaman geçti. Takılıyorum buna. Boyka mı Azat mı diyorum. O zamanlar Azat soyuydu. Geçen bir laf okumuştum ya. Neydi? Bir zamanlar yanımızdan ayrılmıyordunuz. En iyisi bizdik. Menfaatiniz bitti, düşman oldunuz. Aynen böyle. Azap soyu sevdalısıydı. Ben tek hayalim Azat soyunu beslemek. Diyor muydun demiyor muydun lan? Diyordun. Tek hayalim Azat soyunu beslemek diyordun. Boyka mı Azat mı diyordum ben sana. O zamanlar daha yeni getirmiş. Boyka mı? Senin köpeğin mi Azat mı diyordum. Abi tabii ki Azat diyordum. Lan ne oldu bugün? Menfaatin bitti. Şimdi çirkinleştin. Çirkin bir insana dönüştün. Düne kadar Azap soyu benim bu dünyada tek hayalim Azap soyundan birini beslemek diyordun. O da niye? Kanal açacak, Azap soyunu besleyecek. Prim yapacak ha bu. Bu yani prim yapacak. Yoksa Azap soyunu sevdiğinden, Boyka'yı sevdiğinden falan filan değil yani arkadaşlar. Ya en sonunda tepem atacak. Hem de çok kötü atacak. Ama bakıyorum değer mi? Ulan insan namus, şeref için bir şeyler yaparsın. Gidersin baba baba yatarsın. Yatarsın. Ama şimdi buna bakıyorsun. Lan ne için yatıyorum diyorsun. Lan ben ne kadar gerizekalı bir adammışım da gittim bunlarla muhatap oldum. Başımı yaktım. Mecburen susuyorsunuz. Bazı şeyleri, bazı işte anneniz için, babanız için, hayvanlarınız için mecbur susuyorsunuz. Ama ip koparsa o zaman ben kimseyi affetmem. Hiçbirini acımam. Ama ipin koptuğu yer olması lazım. Namus olur, şeref olur, annene zarar gelir, babana zarar gelir. O zaman kimseyi affetmez. Ama şimdi gel böyle 3-5 tane çapulcu için, 3-5 tane geri zekalı için git başını yak. Mecbur susmak zorunda kalıyorsunuz. Tekrardan söylüyorum. Sizden ricam bu karşınıza çıktığı zaman abi şurada 3 noktaya tıklan, kanalı önermediğin. Çünkü bir insan ne kadar haysiyetsiz olabilir? Ne kadar onursuz olabilir? Bunu şu anda görüyoruz. Bak buraya geliyor, video çekiyoruz, her şey güzel. Arkadan gidiyorum, tak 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 montaj. Bunların hepsi montajcı. Bu da bir abisine özeniyor. Videonun sonunda ne oldu biliyor musunuz? Hadi ben size bunu anlatayım. Bakın videonun sonunda ne oldu? Çok kızdım. Çok aşırı derecede kızdım. Yapmayacağım bir şey. Yaptım, söyledim. Dedim ki getir lan dedim köpeğini. At dedim hadi. At lan dedim hadi. Azat'a.
Bana diyor ki video çekeceğiz. Benim video yok. Ya sen göt olacaksın ya ben göt olacağım. At dedim Azat'a. Hadi gel. Diyor video çekeceğiz. Oğlum sen Selbülent'in kıçını yalamaya başladın son zamanlarda. Benim yanımda anasına, avradına, bacısına sövüyordun. Nasıl menfaatin değişti? Gittin bu sefer Selbülent'in kıçını öpmeye başladın. Gidiyorsun Eren'in kıçını öpüyorsun. Tamam mı? 3-4 tane çakal bir araya gelmiş bir aslanı devirmeye çalışıyorsunuz. Ben sana güvenir miyim? Sen video çekeceksin. Senin elinde bir tane köpeğin var. Bir sıkıntı çıksa sen o köpeğe ağlarım diyorsun. Sen nereye ağlıyorsun lan? Benim burada bir sürü canım var, canım. Onların bir tanesine bir şey olsa ben günlerce uyuyamam. Hadi dedim gel. O kadar dedim ağlıyorsun. O kadar dedim zırlıyorsun. At lan dedim at köpeğini. Hadi dedim Azat bırakacağım dedim seni Boykan'ın üstüne. Hadi dedim lan gel. Özür dilerim. Yaptım bunu. Diyor ki ben video çekerim. Video yok. Yiyorsa dedim gel atalım. Ben video çekeceğim. Onun derdi Boykan'ın boğması, boğulması değil arkadaşlar. Onun farklı bir derdi var. O gidecek abisine yaranmaya çalışacak. Onun kim bilir aklında ne çakallıkları var. Ben düşer miyim buna? Ya ben %1 milyon eminim senin Boykan'ı 2 dakika sonra köpeklikten çıkaracak bu Azat. Dedim video yok dedim, atalım mı dedim. Madem bu kadar dedim konuşuyorsun. Bu kadar dedim atıyorsun tutuyorsun. Hadi dedim gel. Yok diyor ben video çekerim. Ulan ben sana güvenir miyim? Senin rengini herkes gördü. Kaç? 40 bin kişi izledi o videoyu. Herkes senin ne olduğunu gördü. 1800'den fazla yorum geldi. Senin ne olduğunu çözdüler. Ben sana güvenir miyim? Güvenir miyim arkadaşlar? Söyleyin. Ben diyorum ki Mertçe senin dediğin yere geldim. Sen de dedim buraya gel. Benim dediğim yer burasıydı, gelmedi orada. Ağlıyor beni, arıyor, diyor ki ben gelemiyorum. Niye? İşte Boyka. Tamam lan dedim ben geliyorum. Video bitti. O kadar dedim ağlıyorsun, atıyorsun, tutuyorsun. Gel lan dedim hadi. At lan dedim köpeğini. Diyor ben video çekeceğim. Niye? Abi niye video çekiyorsun? Videosuz yapalım bu işi. Madem. Hani o kadar sallıyorsun. Gel dedim at. Lan Azat senin köpeğin içinden geçmezse ben bu işi bırakacağım. Ben video çekeceğim. Lan ben sana güvenir miyim? Sen herkesin götünü yalıyorsun lan. Selbülent'e koşuyorsun. Ona koşuyorsun. Eren'e koşuyorsun. Eren de sıkıştı bir yerleri. Sana yardım ediyor. Niye? 4 tane 5 tane çakal. Çakal çakal. Aslan değil pardon. Çakal bir araya gelmişsiniz. İşte bir aslanı nasıl deviririz? Onun derdindesiniz. <laughs> Ulan size var ya, siz hiçbir şeysiniz benim yanımda. Benim yanımda hiçbir şeysiniz. Ben buradayım. Siz var ya şurada bile değilsiniz. Bak şu bile değilsiniz. Ben aslında daha da konuşurum da sizi böyle var ya yerin dibine sokarım. Gerçi soktum da şimdi. İşte git arkadan video çekin oğlum, işte uğraşın. Bak ben erkek gibi konuşuyorum ama siz kancık gibi hareketler yapıyorsunuz. Allah'a şükürler olsun. Her seferinde kendimle daha da gurur duyuyorum. Herkese iyi günler. Azattoş, babuş koşunun paşası. Babuş koşunun bir tanesi. Eğer burada o kancıklar size bir şey yapmaya kalksınlar, Allah kitap şahit ki hepsinin gırtlağını kesmezsem benim adım Uğur değil. Ondan da korkuyorum yani, öyle söyleyeyim. Çünkü o kadar kancık adamlar onlar. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Azatto en iyisini bilmiyorum ama Azatto çok iyi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani, öyle söyleyeyim.